Bu diyarın markası Kahve Diyarı sunar.
Asist Analiz ekranlarından herkese merhaba. Fenerbahçe'nin Lugano'yu iki bir mağlup ettiği mücadele sonrasında Volkan Demirel'le beraber bu karşılaşmayı konuşacağız ama öncesinde hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim. Sen nasılsın görüşmeyeli?
Ben de iyiyim hocam. Dün Fenerbahçe'nin galibiyetini izledik. Bu karşılaşmayı elbette konuşacağız. Çok fazla detay var ama öncesinde Kahve Diyarı'na da bu bölüme sponsor olduğu için teşekkür etmemiz lazım.
Tabii ki kahve benim için gerçekten hayatımda vazgeçilmez. Hem sabah kalktığımda hem gün içerisinde kahve içmeyi çok seviyorum. Daha çok zinde hissettiriyor kendimi. Hatta bununla ilgili birkaç araştırmamda kahvenin çekirdeğinin, geçmişinin ne durumdan geldiğini, nerelerden geldiğini, nerede iyi çekirdek bulabileceğimi de araştırdım. Daha sonrasında bunu hatta keyif olarak bir kafe tarzı bir kahveci de açmayı düşündüm ama tabii ki bunlar tamamen düşüncede kaldı ama kahve benim için önemli. Buradan Kahve Diyarı'na da teşekkür ederim bu programa sponsor olduğu için. İnşallah güzel bir birliktelik olur.
Hocam karşılaşmaya geçecek olursak da galibiyet elde etti Fenerbahçe ama oyun anlamında birçok soru işareti söz konusuydu. Siz nasıl yorumlamak istersiniz?
Tur olarak evet, amaç turu geçmek. Ama oyun olarak bence stada gelen çoğu Fenerbahçeli bir soru işareti durumuna düştü. Neden düştü? Çünkü tatil ayındayız biliyorsun, Temmuz ayı. Ağustos'a geçeceğiz. Çoğu insan tatilde, tatil bölgelerinde, Ege'de, Akdeniz'de. Buna rağmen yine kırk kırk beş bine yakın bir seyirci topluluğu vardı. Neden? Bu da tamamen Fenerbahçe takımının bir beklentisi olmasından kaynaklanıyor. Bu beklentiyi sağlayan nedir? Mourinho'nun gelmesidir, yapılan transferlerdir. Herkese bir beklenti var. Ama ilk maç ne dedik? Saha şartı dedik. İşte suni çim veya ne diyorlar, hibrit çim ne diyorsanız. Oyunumuzu etkili dedik. İlk yirmi dakika, yirmi beş dakikaya kötü başladık dedik. İlk yarı belki penaltıdan gol atmasak oyun sıkıntılı olabilir dedik ama dün baktığımızda kendi ortamımızda, kendi sahamızda, kendi seyircimizde Fenerbahçe takımı yine oyun olarak isteneni veremedi. Şunu da söylemek lazım. Hep bir şey söylerken altında belirtmek istiyorum. Fenerbahçe takımı daha hazır değil. Nasıl hazır değil? Lugano'ya göre hazır değil. Lugano lige başladı. İlk maçtan önce Grasshoppers'la oynadı. Bu maçtan önce de Basel'le oynadı. İkisini de yendi. Daha hazır bir takım. Daha dinamik bir takım. Dikkat edersen temaslı bir takım. Belki kalite olarak evet Fenerbahçe'den daha düşük takım ama organizasyon olarak bence şu an hazırlık anlamında da Fenerbahçe'den daha iyi bir takım. Bunu kabul etmek lazım. Bugün Lugano takımını lige koyalım. Lig başlasın. İlk dördün altında bitirir yani. Organizasyon olarak, oyuncu karakteri anlamında, bak yetenek demiyorum. Oyuncu karakteri ve plan anlamında bence şu an Türkiye Ligi'nin üstünde bir takım. Dört büyüğü saymazsak. Ama e, baktığımızda Fenerbahçe'nin evet rakibi karakter olarak, oyun olarak bir e, kimliğe sahip olabilir ama Fenerbahçe takımının kendi seyircisi önünde bir e, görsel olarak daha etkili oynaması gerektiğini düşünüyorum. Bunu yapamadı Fenerbahçe takımı. Oyun olarak üstünlüğü eline geçiremedik. Ta ki duran toptan gelen, ortadan gelen golden sonra biraz daha Fenerbahçe oyunu almaya çalıştı ki. Çünkü gol bulduktan sonra rahatladı Fenerbahçe takımı. Ama golden önce o sıfır sıfır iken bir sıfırlık durumdayken ikiyi yese Fenerbahçe, şu an Fenerbahçe turdan elenmişti.
Livakovic'in çok önemli bir kurtarışı vardı. Geçen de Livakovic'in üstüne basarak hocam sence nedir dediniz. Bence kaleci duruş var Livakovic'te. Dün bence maçı turu getiren kırılma anı bence o pozisyondu. Kurtarması iki sıfır olur. Bu sefer o taraftarın mırıldanmaları başlayacaktı ki ben o seyirciyi çok iyi biliyorum. Stadı da çok iyi biliyorum. O mırıldanma bir başladı mı o böyle çığ gibi büyür. Yuvarlana yuvarlana büyür o. Buna engel oldu o gol. Yani Livakovic'in kurtardığı pozisyon o tezahüratların, olumsuz tezahüratların çığ gibi büyümesine engel oldu. O yüzden Livakovic'i kurtlamak lazım. Yediği gollerde geçen hafta işte üç gol yedi, işte böyle goller yenir mi dedik ama bu, bu haftaki bu maçta da yediği gol de bence, bu hafta demeyelim. Bu maçta yediği gol de bence çok güzel bir goldü. Hani kalecinin bir şey yapacak bir durumu yok. Hamlesini yaptı ama çıkarması mümkün değil. Çatal, çatal dediğimiz örümcek aldı yani vuran oyuncu. Gollerle alakalı şunu söyleyeyim. Fenerbahçe takımı alan oyunu oynuyor. Yani savunma yaparken alan savunması yapıyor. Bu alan savunmasından dolayı çok şuttan gol yiyor Fenerbahçe takımı. Evet, alan savunması bir yere kadar gerekli futbolda. Ama bir yerden sonra artık aksiyon bölgesine girdik mi, ceza sahasına girdik mi artık adam adama daha temaslı ve yakın oynamamız lazım. Geçen Lugano deplasmanında yediğimiz gollerde de, dün yediğimiz gollerde de adama biraz uzak kalıyoruz. Adamlara biraz uzak kalıyoruz. Biraz daha adam adama, kaleye yakın yerlerde adam adama, adam adama temaslı oyunu Fenerbahçe'nin oynaması gerekiyor. Benim dikkatimi çeken birinci unsur buydu. İkinci unsur da şu. Şimdi Ferdi Kadıoğlu'ndan hepimiz çok memnunuz. Milli takımdaki performansı olsun. Fenerbahçe'deki son iki sezondaki performansından olsun. Dünkü maçta da kötü mü oynadı? Hayır. Ama etki olarak bence Ferdi bek oyununda daha iyi oynuyor. Çünkü önünde daha fazla alan olduğu için gidebiliyor da gelebiliyor da. Ferdi'yi ön tarafta oynatırsanız Ferdi yine alışkanlık halinde olduğu için hep beke yardım etmeye çalışıyor. Bu sefer ne oluyor? Ferdi geliyor. Jadon içeri giriyor. İçeri giriyor. Fenerbahçe dört bir dört bir oynadı dün. Oyun oluyor size Ferdi'nin de gelişiyle Krunic'i de siz iki stoperin arasında isteyince altı üç bire dönüyor. altı üç bire dönünce Ferdi bu sefer önde kullanacağı o enerjiyi geriye gelmekten harcadığı için de önde fazla verimli olamıyor. Yani Ferdi'nin yeri bence iki senedir Ferdi bu sebepten dolayı çok seviyeye çıkardı kendisini. Bence bekte daha iyi oynar. Artı Ferdi'yi oraya aldığınızda geçen seneki oyundan rotasyon çok fazla oluyor. İşte Tadic'in yeri değişiyor. Sol beke başka bir oyuncu geliyor. Ferdi öne gidiyor. Yani bir rotasyon dönüyor ama olan bir şeyi, doğru olan bir şeyi bozmak bence yanlış. Yani Ferdi Tadic arkalı ya da Ferdi Oğuz ya da ne bileyim işte Ferdi İrfan. Yani Ferdi orada bence hani Ferdi'nin bu kadar e, çıkması, trend yakalaması bence bek oynamasından kaynaklanıyor. Çünkü Ferdi ilk geldiğinde de Fenerbahçe'de kenar oyuncusu olarak geldi. Ama sonra bek oynuyor, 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 oynuyor. Ferdi şu an Ferdi oldu. Yani bunu bir altını çizerek belirtmemiz lazım. Çünkü diğer türlü Ferdi çok defansa geliyor. Fenerbahçe hakikaten Krunic'le iki stoperin arasında istediğimiz için ya da İsmail'i altı üç bir gibi bir oyuna dönüyor. Bu da defansif anlamda bir oyun oluyor. Portekiz futbolu, şimdi Jose her ne kadar Avrupa'da çok çalışmış olsa da bunun bir altyapısı var. Nedir bunun altyapısı? Portekiz futbolu.
Portekiz futbolu ben geçen sene aşağı yukarı sekiz dokuz tane maç izledim ve çok takip ettiğim bir lig. Hem oyuncu bazında hem de oyun anlamında ne alabilirim diye, ama Portekiz Ligi Avrupa Ligleri içerisinde belki de en basit lig. Neden? dört tane takım var. Braga, Porto, Benfica, Sporting Lisbon. Bunların dışında on sekiz takımlı bir, bir lig ya da on altı bir lig, on altı takımlı bir lig, yanlış bir söylemeyeyim. Diğer takımların hepsi alan savunması yapıyor. Yani ne baskı var. Mesela Beşiktaş'ın aldığı oyuncu Musrati'yi ben Braga maçında izledim. Bu dedim nasıl bir oyuncu ya dedim. Bir tane pas hatası yapmadı. Alıyor altmış metre, alıyor kırk metre, alıyor atıyorum santraforun ağzına. Ama bir baskı yok. Hep alan. dört beş bir, dört dört iki. Kimse baskı yapmıyor, kimse temas yapmıyor. Bu Portekiz futbolunda alan savunması yerleşmiş bir hafız. Şimdi Türkler için ne dersiniz? Duygularla oynayan bir ülke dersiniz değil mi? Aykut Hoca'nın iki bin ikinci döneminden sonra işte geriden oyun kurma, bekle üçle, altı numarayla üçle, işte oyunu yıktığında iki üç beş al, üç beş iki al ya da işte kenarı çizgiye bastır, bek içeriden koridordan gitsin ya da beki çizgiye bastır, kenar üçüncü santrafor, ikinci santrafor gibi içeri girsin gibi gibi bir sürü detayları ben Aykut Hocam'ın ikinci döneminden sonra öğrenmeye başladım. Kafa yormaya başladık veya belirlenmeye başladı. Sonuçta biz biraz daha duygularıyla ön plana çıkan takımız. Portekiz futbolu da bence biraz daha savunma ağırlıklı bir futbol ki bu da her gelen Portekiz hocada dikkat edin. Biz Pereira'yla da çalıştım. Şimdi Jose'yi görmek istiyoruz. Yani hep bir e, savunma oyununda bir temassız bir savunma gördük. Yani bunu bence Fenerbahçe'nin biraz daha geliştirmesi lazım. Bunu demiyorum ki Jose Mourinho Portekiz ekolünden gelen bir hoca değil. Ama bir altyapıdan kalan, çünkü hepimizin hafızası var. Ben istemsiz ya da isteyerek bunu bir şekilde çıkartıyoruz. Bunu bir şekilde göstermeye çalışıyoruz. Hani bu dünkü savunma anlayışında ben bunu gördüm. Hücum anlayışında da zaten Fenerbahçe takımı geldiğinde genelde üç iki beş gibi bir pozisyon oluyor. Ama işte Tadic'i içeri sokarak, ama işte Ferdi'yi çizgiye bastırarak, Ferdi önde oynuyorsa, Tadic de önde oynuyorsa. Çünkü Osayi'nin önü daha çok açılıyor. Ferdi biraz daha çizgiden gelmeyi seviyor. Bu sefer bence Ferdi'yi kullanmasının sebebi de şu, Kent'ten geçen maçta verim alamadı. Çünkü Kent daha çok içeri girerek oynadığı için çok etkisiz kaldı. Bunu da konuşmuştuk seninle. Yani birçok detay var. Konuştukça da açılıyorum ama demek istediğim dün Fenerbahçe taraftarında bir soru işareti oluştu. Yine söylüyorum parantez altında. Daha hazır değil Fenerbahçe takımı. Daha yeni transferlerin hiçbiri yok. İki maçta da yeni transferleri göremedik. Hep geçen seneden oynayan oyuncular, geçen seneden oynayan takım. Ama zamanla Fenerbahçe iyi olacaktır diye düşünüyorum. Dünkü maç bunun sinyalini verdi mi? Bana vermedi. Mesela son gol Fenerbahçe'nin son iki sezonda hep yaptığı klasik. İrfan Can ters ayağıyla arka direğe kesiyor. Oradan birisi ya vuruş yapıyor ya çıkarıyor. Üçüncü adam golü atıyor. Bu da geçen seneden kalan bir alışkanlık. İlk yarıda Fenerbahçe'mizin şutu yok. Bunlar hep benim altına yani dikkat ettirdiğim, tırnak içinde dikkat etmemiz gereken oldu, konular olduğunu düşünüyorum. Yine söylüyorum ama çok erken konuşmak için ama Bir soru işareti oluştu.
Geçen sene Fenerbahçe'nin iyi de bir oyunu vardı. Aslında bu sezonda bu oyunu yansıtabileceği elinde oyuncu grubu var. Giden yok çünkü. Ama yeri değişen çok fazla oyuncu oldu. Biraz önce de bahsettiniz hocam.
Evet.
Ferdi'nin yeri değişti. Tadic'in yeri değişti. İrfan keza kenarıya geldi. Ee, çok fazla sirkülasyon oldu ki İsmail Yüksek'ti keza kesik yedi ve orta alanda Krunic'i gördük. Bu kadar fazla değişim yaşanmasına gerek var mıydı? Çünkü bu kadro iki ay önce Galatasaray deplasmanında on kişiyle galibiyet elde etmişti.
Ya şimdi kim gelirse gelsin, sadece Jose Mourinho bazında konuşmayalım. Kim gelirse gelsin bir değişiklik yapacak. Bir kurguyu değiştirecek, bir oyunu değiştirecek, bir planı değiştirecek. Ama iyi olan bir şeyi değiştirmek bence yanlış. Nedir iyi olan bir şey? Ferdi'nin Tadic'le bağlantısı, uyumu.
Uyumu.
Bunu değiştirmek yanlış. Ha başka yerlerde arayışa gidersin. Krunic'i koy, İsmail'i koy ki bence İsmail on kere Krunic eder. Çünkü dün ikinci yarı girdikten sonra Mert Hakan da aynı şekilde.
İnanılmaz bir enerji katlar.
İkisi enerji çok iyi kattı. Djiku çok iyi oynadı. Yani değişim olacak bir şekilde. Şimdi ben de bir yere gitsem eskiyi değiştirmeye çalışırım. Çünkü adı üstünde değişecek yani. Değiştirmeye çalışıyorsunuz. Ama doğru olan bir şeyi değiştirmek bence çok yanlış. Çünkü Ferdi iki senedir tap nasıl oldu? Sol bekte oldu. Zaman zaman sağ bekte oldu. Ama dünkü oyunda Ferdi bence biraz etkisiz kaldı. Etki daha verim, Ferdi daha verimli bir oyuncu çünkü. Ama bunu göremedik. Geçen sene İsmail Hoca'nın oyunundan o son goldeki attığı işte organizasyon benim aklıma hemen İsmail Hoca'nın veya Jesus'tan kalan, belki İsmail Hoca değil de Jesus'tan kalan bir oyun pratiği ya da alışkanlık gibi geldi. Önde baskılarda mesela yine Ferdi'yi konuşacağım. Fenerbahçe önde baskı yapmak istiyorsa Ferdi önde baskıyı geri, geride de daha iyi yapabiliyor. Çünkü hakikaten Ferdi çabuk bir oyuncu. Sezileri çok fazla olan bir oyuncu. Yani bir oyuncu topun nereye gideceğini sezdiğinde oraya hamle yaptı mı yakalar. Ama bunu ne yapması lazım? Geriden görmesi lazım. Şimdi Ferdi'yi önde baskıya tutarsanız Ferdi'nin o görüş açısı biraz daralıyor. Daraldığı için de o baskılarda biraz daha şiddeti düşebiliyor. Ya bunlar hep detaylar futbolda detaylar ama çok da sıkmak istemiyorum detay vererek. Çünkü detaylara çok inince insanlar sıkılıyor, anlıyorum. Biraz daha işin farklı kısımlarına yönelmek lazım. Biraz şu an erken konuşmak için ama e, dün yine söylüyorum bir soru işareti oluştu.
Peki hoca değişimi yaşanmasaydı ve takımın başında İsmail Kartal olsaydı daha iyi bir Fenerbahçe izleyebilir miydik?
Ya daha iyi Fenerbahçe izleyebilirdik ya izleyemezdik diyemem ama ne değişti diye sorabilirim. Hani ne değişti?
Ne daha iyiye gitti?
Ne daha iyiye gidecek veya gidiyor veya ne görüyoruz şu an? Bunu sorabiliriz. Ya İsmail Hoca olmuş, Jose olmuş ya da Jesus olmuş. İsimlere fazla bakmamak lazım. Yani değişim hep farklılık göstermek gerektirir. Yani bir değişim yapıyorsanız eğer bir farklılık göstermeniz gerekir. Ha, bu farklılığı ben dün göremedim. Bir önceki maçta da göremedim. Çok erken. Yavaş yavaş hoca şu an bence tanımaya çalışıyor, alışmaya çalışıyor. İnşallah da lige hazır bir Fenerbahçe ya da Lille hazır bir Fenerbahçe izleyeceğiz diye düşünüyorum ama ikinci eleme maçı bence çok daha zor olacak. Lugano kötü takım demiyorum. Sakın yanlış anlamasın kimse.
Lugano şu an Türkiye Ligi'nde ilk dört takım bile zorlar ki zorladı Fenerbahçe'yi. Diğer takımları da zorlar. Organizasyon olarak, futbolcu karakteri olarak ve saha içi planı olarak bence Türkiye Ligi'nin dört takım, dört büyük hariç üstünde bir takım.
Ben de size bu konuda hak veriyorum hocam. Bir sonraki tur demişken, Lille demişken Fred'siz bir e, tura Fenerbahçe'nin hazırlanması lazım. Nasıl bir orta saha kurgusu yapılabilir kısa sürede?
Şimdi Fred'siz derken şunu söylemek lazım. Fred geçen seneki Fred'siz. Ya bu sene ben iki maçta da Fred'in çok katkı sağladığını düşünmüyorum. iki altı gibi oynatıyor Fred'i. İşte Krunic'le yan yana o biraz daha e, önde kalıyor ama oyun kurumlarında hep Fred'i görüyoruz. O iki stoperin arasında ya da iki stoperin sağında solunda. Krunic'le olunca da Fred biraz sıkışıyor gibi geliyor bana. Fred'i o zaman tek başına oynatın. Ama sırtı dönük Fred bence çok oynayabilecek bir oyuncu değil. Daha çok kaleyi yüzünü döndüm. Bunu da ilk maçta konuştuk. Ama İsmail'in girmesi, hani her işte bir hayır vardı tabii ama inşallah çok da sakatlığı yoktur. En kısa sürede döner. Ama İsmail'in oyuna girmesi Fenerbahçe biraz da o, hani dedim ya az önce Ferdi için geriden gördüğü zaman baskıları daha yapıyor. Dikkat et, Ferdi altı oyuncusu ama hep gelip Szymański'nin yapacağı ya da Mert Hakan'ın yapacağı baskılarda hep İsmail'i gördük. Neden? O sezilerini kullanarak topun nereye gideceğini bildiği için hemen topun atıldığı bölgede İsmail'i görebiliyorsunuz. Bir tane sadece pas hatası yaptı. O da normaldir. Yaş olarak çok daha yolun başında genç. Ben İsmail'i Gölcük'ten gelişini biliyorum. Hatta transferinde de katkım olmuştur. Yani İsmail'in bence Krunic'ten daha önce olduğunu düşünüyorum. Ki bunu ilerleyen zamanlarda da göreceğiz. Hem yaşı itibariyle hem yetenek anlamıyla hem de Türk oyuncu, bizim oyuncu. İnşallah Ferdi gibi o da zaten isteyeni çok var. Bu sezon daha iyi katkı sağlayacaktır.
İsmail Yüksek transferindeki katkınızı açıklamak ister misiniz hocam? Merak ettim.
Ya şöyle, İsmail Gölcük'te oynayan bir arkadaşımızdı. Benim menajerim Erdinç Şehit, hala da abimdir, hala da görüşürüm. Zaten ben başka bir menajerle de çalışmadım hayatım boyunca. Onunla beraber, daha doğrusu Erdinç abinin bana söylemesiyle benim dikkatimi çeken ve baktığım, incelediğim bir kardeşim. Ben futboluna çok inanıyorum. Temaslı oyunda çok iyi, altı numara, sekiz numara pozisyonunda çok iyi oynayabilen ve karakterli bir kardeşimiz. İnşallah o da istediği yerlere en kısa sürede gelir. Ya biz bakmayın aslında. Şöyle, ben fazla konuşmayı da sevmem böyle oyuncular için ama çok bildiğim, ettiğim, fikrim olduğu veya Fenerbahçe'ye gelmesinde ya da başka bir takıma gitmesinde çok katkım olduğu oyuncu kardeşlerim vardır yani.
O transfer sürecinde o zaman bir telefon görüşmesi.
Çok telefon görüşmesi oldu. Yani inan, inan, yani şimdi bir insana inanıyorsanız eğer futbol, yani yaşanmışlıklarla alakalı, kendi yaşadıklarınızla alakalı, e, futbolcuyu da görüyorsanız, bağdaştırıyorsanız futbolcunun arkasında dururum ki İsmail'in arkasında her zaman durmuşumdur, söylemişimdir. Ve hakikaten kişilik olarak da futbol bir kenara, futbol yeteneklerle biliyorsun performansla alakalı bir şey ama kişilik ve karakter anlamında da çok düzgün bir çocuk. İnşallah hak ettiği yerlere en kısa sürede gelir. Zaten hak ettiği yerde ama bunun daha üstü hem Türkiye'yi temsil eder hem Fenerbahçe'den güzel transferlerle para kazandırır. Çünkü çok cüzi rakamlara gelen kardeşimiz. Ferdi işte görüyorsun, dün konuştuk. Bence otuz kırk milyonlar Ferdi için Yani verilebilecek rakamlar. Bunun daha üstünü yakalayabilir Fenerbahçe takımı. Bizler de onlar iyi yerlerde olunca mutlu oluruz, gurur duyuruz, gurur duyarız.
Fenerbahçe yeni transferler yaptı ama çok fazla saha içerisinde göremedik. Saint-Maximin'in küçük bir sakatlığı söz konusuydu. Oğuz Aydın daha şu an için süre bulamadı. En-Nesyri de bir sonraki maçta muhakkak ki oynayacaktır. Şu anki tabloya bakıldığında hangi bölgeye transfer dönemi de devam ediyorken ihtiyaç var?
Yani bence bir sol stoper. Kesinlikle sol stoper. Ee, bir tane İsmail evet oynasın ama bir tane de çünkü İsmail'in devamlılık, sürdürülebilirlik anlamında bazen sakatlık anlamında sorunları olabiliyor ki bu profesyonel hayatta var. Belki bir altı numara olabilir. Ee, geçen söyledim, e, Karagümrük'ten gelen Levent Mercan sol bek gibi görünür ama aslında altı sekizdir orijin görevi. O da kullanabilir ama hocanın herhalde verdiği raporlarda Levent'le alakalı şey var, kiralamak gibi bir düşünce var. O yüzden bir şey diyemiyorum ama bence bir sol stoper kesinlikle, yanına bir de altı eklenebilir. Ama onun dışında bence ön tarafta zaten yeterince oyuncuya sahip. El Nesri, Dzeko hangisini oynatacaksın önde?
Çok fazla alternatif var.
Şimdi Dzeko mesela habire gol atıyor. Şimdi bu adamı nasıl keseceksin? Alternatif çok olduğu için ön taraf bence bir şekilde çözülür. İrfan Can'ım var, Oğuz Aydın'ım var, işte Dzeko'm var, Maxim'im var, El Nasri'm var. Ya bir şekilde çözersin ön tarafı. Ama arka taraf biraz daha sıkıntılı gibi geliyor bana ki diyeceksin ki bana Jadon sol stoper oynamaz mı? Oynar ama orijini değil. O yüzden arka taraf o Ferdi bence. İşte bir tane stoper, sol stoper, Osayi dörtlüsü, önüne bir altı. Bence Fenerbahçe'nin defansif anlamında hem oyun kurulurken hem de defansif anlamında ihtiyacı olan bir durum şu an benim gördüğüm.
Ki Zajc'ın da Crespo'nun da gideceği ortamda özellikle merkeze de bir transfer ihtiyaç var.
Yani öyle gözüküyor.
Muhtemelen de
Zajc'la Crespo'nun gideceği konuşuluyor. Ama bence bu oyuncular da gidecekse kesinlikle bir altı şart.
Türk oyuncuların katkısını da sormak istiyorum hocam size. Şimdi devre arasında Mert Hakan oyuna girdi, bir asist yaptı. İrfan Can oyuna girdi, asistin asistini yaptı. Golün hazırlayıcısı oldu keza aynı şekilde. İsmail de ayrıca dinamizm kattı oyuna. üç yerli oyuncunun etkisi çok fazlaydı. Mourinho'nun aklını karıştırmış olabilir mi?
Şimdi ortam bilen oyuncular. En önemlisi bu. Türk oyuncu, ortam bilen oyuncu, sahiplenen oyuncu. Şimdi mesela saydığın oyuncuların hepsi altı sekiz oynar. İrfan biraz daha sekiz on oynar ama desen ki gel altıdan top al ki Başakşehir'de bunu yaptığı zaman zaman onu da yapar. Yani bence hani sekiz bölgesine bir oyuncu almaktansa, şimdi isimler üzerinde konuştuğum için az önceki konumuzda bu olduğu için söylüyorum. sekiz her türlü çözersin. İrfan'ı işte kenar gibi gözüküyor ama sekizde oynatırsın. Szymański sekiz gibi gözüküyor, on numara gibi gözüküyor ama kenar oynatırsın. Türk oyuncuların da işte İrfan olsun, Mert olsun, İsmail olsun. Girdikten sonra birisi ikinci yarı girdi başında Krunic'in yerine ki toparladı hemen organizasyon. E, Mert Hakan girdi, frikikten asistini yaptı. İrfan Can da akan oyunda asistini yaptı. E, üç oyuncudan da verim aldın. Ama şimdi kaseti ileri sardığında bu üç oyuncu ilk on bir başlayacak mı, başlamayacak mı? Şimdi performans aldın bir oyuncu. Ne yaparsın hoca olarak mesela? Oynatır mısın?
Performans alıyorsan oynatman lazım.
Şimdi performans veriyorsa bir oyuncu İsmi, uyruğu, cismi ne olduğuna bakmadan bence oynatmak lazım. Çünkü katkı sağlayan, katkı veren bu sefer çünkü ne yapacak? Ya ben bu oyunda katkı sağladım, haftaya atıyorum öbür eleme maçında oynamayacaksam bu sefer oyuncu kendi içinde kırılma yaşıyor. Yani bunu ben hissedebiliyorum. Ben de yaşadım çünkü futbolcuyken bunu yakın zamanda bıraktığım için de biliyorum. Yani futbolcuyu kırmadan o dengeleri, aslında futbol artık şeye gidiyor. Yönetim, ilişki. Şimdi biz pro lisans kursu görüyoruz. Birinci konu iletişim. Ama hakikaten böyle. Ben hep bunu söylüyorum. Evliliğinde de, annenle babanla ilişkinde de, çocuklarınla ilişkinde de, futbolcuyla ilişkinde de bence birinci en önemli faktör iletişim. Zaten taktik, teknik bunu yapmazsan zaten oralara gelemezsin. Ama iletişimi, birebir iletişimi iyi kurarsan oyuncuyla, onun isteklerini, kafasındakini empati edebilirsen bence zaten yolun birçok kısmını yürümüş oluyorsun. Diğeri zaten taktik, teknik.
Mourinho'nun iletişim konusunda nasıl olduğunu düşünüyorsun hocam?
Bence bence iletişim konusunda e, çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Görebildiğin kadarıyla.
Çünkü onu gösterebiliyor. İşte bazen fotoğraflara denk geliyoruz. İşte yanındaki yardımcılarla, kulüp personeliyle ki zaten iletişim iyi olmasa bu kadar high seviyeye çıkamazsınız yani. İlla ki bir iletişimin, ikili ilişkilerin çok iyi olması gerekiyor. Ama işte bunları hepsini harmanlayarak, karıştırarak doğru bir profille, doğru yönetim. Futboldaki bence şu an en önemli unsur.
Maça da dönmek istiyorum hocam. İlk yarıdaki özellikle sormak istediğim konulardan bir tanesi de Fenerbahçe'nin sadece bir faul yapması ve topu e, çoğunlukla rakibe bırakması. Rakip de yüzde altmışla oynadı açıkçası.
İşte Portekiz ekolüne döndük yine. Alan savunması yapıyor. Temaslı oyun yok. Şimdi temaslı oyun nasıl yaparsın? Birebir oyun, oyuncu rakibi takip edersen yaparsın. Ama alan savunmasında, şimdi alan savunması bir de şöyle bir şey. Her oyuncunun bir alanı var. Değil mi? Mesela ben şimdi sol ön oyuncusuyum. Bir yere kadar sol bekin yanına kadar gelirim ya da orta saha iç sekize kadar gelebilirim. Yani alan savunmasının adı belli. Yani kaymalar, enine ve boyuna, pozisyon almalar, işte vücut duruşu. Bunlar futbolda olması gereken şeyler, yanlış anlamayın. Bunu yanlış yapıyor demiyorum. Ama alan savunması biraz daha temassız oyuna sizi iter. Alan savunmasını bir şekilde yaparsın ama kaleye yaklaştıkça, rakibin aksiyonu arttığı sürece artık adam adam ve temassız oyuna geçmek zorundasın. Şimdi bana diyecekler hocam çok güzel konuşuyorsun, her şeyi anlatıyorsun da ya tamam da ben bunu yani elimdeki malzemeye göre yapmaya çalışıyorum. Şimdi Fenerbahçe takımı Türkiye Ligi'nin en üst takımı. Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon. Bunları daha iyi anlatabilirsiniz. Anlayabilir e, insan topluluğu ve futbolcu topluluğu var karşınızda. Yani benim oynadığım oyuncular yüz bin euroluk oyuncular, sizin oynadığınız oyuncular üç milyon euroluk oyuncular. Yani bunların arasındaki dengeleri iyi kurmak lazım. Gerçekten takımı yönetmekte veya takım kurmakta, organizasyon yapmak çok kolay şeyler bunlar.
Sadece yanınızdakilerle aynı yolda yürüyebiliyor musunuz? Bu önemli. Aynı şeyi düşünebiliyor musunuz? Bu önemli. Eğer düşünüyorsanız çok rahat yürürsünüz. Ama ben tek başıma düşünür, yanımdakiler başka yollara saparsa o zaman başarının gelmesi mümkün değil.
Futbolda yaşın önemi var mı hocam sizce?
Ya yaşın önemi illaki var. Tecrübe. Hayat hepimize bir tecrübe getiriyor. Yaşanmışlıklar. Şimdi ben yaşamadığım hiçbir şey anlatamam. Yaşamadığınız bir şey anlatırsanız hikayeye döner. Ama yaşadığım şeyi anlatırsam bu bir gerçektir. İnandırıcılığı çok fazladır. O yüzden tecrübe bence yaşanmışlıktır. Her yaşadığınızdan da kaybettiğinizden, kaybetmek, kaybetmekten korkmayacaksın bir kere. Kaybetmek tecrübe kazandırır. Ben çünkü her kaybettiğimde bir tecrübe edindim. Kaybediyorum, belki üzülüyorum ama diyorum ki aa bak burada bunu iyi ki yaşamışım. Bir de aynı hatayı yapmamak için.
Ziyadesiyle tecrübe sahibi olan Edin Dzeko da bu turda Fenerbahçe'yi taşıdı aslına bakarsanız. Bir sonraki turu için de şunu düşünmek lazım. En-Nesyri on dokuz buçuk milyon euro gibi rekor bir bedelle transfer edildi. Bu turun e, payı da mimarı da açıkçası Dzeko. Şimdi siz hoca olsanız hocam Dzeko'dan mı devam?
Dzeko oynatırım. Dzeko'dan, yani adam sana şimdi istediğini veriyorsa sen adamı nasıl keseceksin? Sonra sonra belki dersin ki ben buna on dokuz buçuk milyon lira verdim. E Dzeko da çok iyi. O zaman dört, dön dört dört ikiye ki hoca dün söyledi. dört dört ikiye de dönebiliriz dedi. Çünkü kafasında o var şimdi. Şimdi Dzeko gol atarken aslında Mourinho şunu düşünüyor. Evet adam gol atıyor ama diyor. Ben diyor Maxim'i de aldım diyor. Şimdi ne yapacağım diyor. Anladın mı? Anlatabiliyor muyum?
Cenk Tosun var elinde. Çok fazla malzeme var.
Cenk Tosun yani yeni golcü Semih olur bence. Yani sonralardan maç hani son dakika yetmiş artık bir oyunu yemişsin, gole ihtiyacım var. Oralarda Cenk kullanılabilir. Hocam dört dört ikiye dönebilirimin sebebi bence ikisini oynatmak istemesinden kaynaklanabilir. Göreceğiz zamanla. Şimdi çok erken yani, yani gerçekten bir şey söylemek de istemiyorum. Bilmişlik de yapmak istemiyorum. Dün bir soru işareti oluştu. Bunu hep beraber yaşadık, gördük. Stada giden de, evet, ekran başında izleyenler de bir soru işareti oluştu.
Lille maçını stat'tan izlemek ister misiniz hocam? Var mı aklınızda plan? Daha yakından görmek hem taktikleri, oyuncu dizilişlerini.
Yani izle, izlerim de yani sonuçta e, benim doğduğum yer orası.
Eviniz.
Her zaman da gidip rahatlıkla maç izleyebildiğim bir yer. E, Her yerde öyle gerçi ama ben maçta maç izlerken tek başıma izlemeyi, o kafayı tamamen konsantre olmayı. Çünkü maç, maça gidince bir şey oluyor. Biri fotoğraf çekinmek istiyor, biri geliyor, bir şey soruyor derken o maçın şeyinden kopuyorum. Ama evde daha rahat. Tabii ki yukarıdan stat'tan bakmak, kuş bakışı daha iyi ama evde daha rahat izliyorum. Kapanıyorum. Kendi başıma notlarımı alıyorum. Çünkü o öbür türlü sana bu, bu kadar güzel şekilde anlatamam.
<laughs>
İlk önce notumu alıyorum. Sonra kafaya yazıyorum. Ondan sonra buraya çıkıp yorumumu yapıyorum. İnşallah da keyif veriyorumdur.
Ağzınıza sağlık hocam. Çok da keyifli oluyor açıkçası. Gelen yorumlarda keza aynı şekilde ki çok fazla da yorum geliyor. Ee, o yüzden de ben de onların adına da teşekkür ediyorum ama yine de bir gün beraber Fenerbahçe'nin maçına gitmek isterim ben. İsterim ben.
Her zaman gideriz. Ne zaman istersen.
Teşekkür ederim hocam. Eklemek istediğiniz bir şey var mı son bölümde?
Benim yok ama dediğim gibi hazırlık dönemi. Oynadığımız rakip çok kötü veya işte bu rakip bizim rakibimiz denilecek bir takım değil. Onu bir kere bir kenara koyalım.
Planı var.
Hakikaten Türkiye Ligi'nin dört büyük dışında üstünde bir takım.
Ama e, dün maça gidenler ve maçı seyredenler ve oyun, iki maçtaki oyun, Fenerbahçe ilk maçta penaltıdan, dünkü maçta da duran toptan. Yani akan oyunda oyunu çözebilecek bir gol olmadı. Bunlar hep bence bir soru işareti oluşturdu. Bu soru işaretlerini de kaldıracak olan yine bir sonraki maç. Ya da bu soru işaretini daha da büyük yapacak bir sonraki maç. Onu hep beraber göreceğiz.
Zaman vermek lazım orada.
Tabii ki zaman, yani zaman her şeyin cevabı. En güzel çare zamandır.
Hocam ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyorum sizlere. Ayrıca Kahve Diyarı'na da tekrardan teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Kahve Diyarı'na da teşekkür ediyoruz. Ee, İnşallah bundan sonraki programlarda da beraber oluruz.
Haftaya görüşmek üzere hocam.
Çok sağ ol.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bu diyarın markası Kahve Diyarı sundu.